İstanbul Sarıyer Fatih Sultan Mehmet Mahallesi'nde on sekiz Ekim günü yapılan terör operasyonu sırasında polis kurşunu ile yaralanan Dilek Doğan tedavi gördüğü Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybetmişti. Doğan için Marmaris'te anma ve protesto eylemi düzenlendi. Pir Sultan Abdal öncülüğünde Marmaris Belediyesi Gençlik Meydanı'nda H D P ve Birleşik Haziran Platformu üyelerinden oluşan yaklaşık yüz kişilik grup bir araya geldi.
Kendimize yakışan vakur bir şekilde
Eylemde kan dökenlere dur demek için oradaydık, barışı da katlettiler yazılı pankart yere açılarak mumlar yakıldı. Saygı duruşu sonrası Grup Yorum'un Seher Yeli şarkısı eşliğinde faşizme omuz omuza mücadele, devran dönecek, A K P bunun hesabını verecek sloganları atıldı. Grup adına Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Marmaris Şubesi Başkanı Kasım Çağlı açıklama yaptı.
yüreklerinden nefret, ağızlarından kan ve ölüm saçanların kararttığı bir mevsimdeyiz. Gülüşlerinden vurulan, hayattan koparılıp alınan kardeşlerimiz kan revan içinde, kan revan içinde umut ve kan revan içinde türkülerimiz. Kız kardeşimi biliyorum ki umudu elindedir. Bizi bırakmayacaktır. Elindeki umudu avucumuza bırakıp hiçbir yere gitmeyecektir diyordu. Ağabeyi Emrah.
Biz çocuklarımıza onurlu bir gelecek bırakacağız. Ya siz?
Çağlı şunları söyledi.
Hastanenin yoğun bakım ünitesinde vermiş olduğu bir haftalık yaşam mücadelesinin ardından hayatını kaybetti Dilek Doğan. Evimiz, evimize ayakkabılarınızla giremezsiniz, galoş giyin dediği için göğsüne isabet eden polis kurşunuyla öldürüldü. Polisin ve yandaş medyanın ısrarla adını anmadığı Sarıyer deyip geçiştirdiği Küçük Armutlu'da oturuyor. Giyim mağazasında çalışıyordu. Emekçi, yirmi dört yaşında genç bir kadındı. AK Parti'nin Ak Toroslu katilleri yirmi dört yaşında vurdular Dilek Doğan'ı. Oysa Maraş'tan ölümden kaçıp gelmişlerdi İstanbul'a. Evlerinin içinde, dizlerinin dibinde öldürdüler evlatlarını.
Polisin yoğun güvenlik önlemi aldığı anma eyleminde grup bir süre hükümet aleyhine slogan attıktan sonra sessizce dağıldı.